Yunanistan'da halkın yoğun tepkisini çeken Altın Şafak Partisi'ne yönelik hukuki ve siyasi yaptırımlar sürüyor. Yunan parlamentosu aşırı sağcı partiye devlet yardımlarının kesilmesini öngören yasa değişikliğini onayladı. Buna göre üyeleri örgütlü suç ya da terör eylemine karıştığı tespit edilen siyasi partiler devletten yardım alamayacak. Irkçılık karşıtı şarkılarıyla bilinen rap sanatçısı Pavlo Fissas'ın bir Altın Şafak üyesi tarafından öldürülmesi sonrasında olayla ilgili olduğu belirtilen partinin lideri Nikos Mihaliolakos tutuklanarak cezaevine konmuştu. Şarkıcının 18 Eylül akşamı kalbinden bıçaklanarak öldürülmesi ülkede hem sokakta hem de siyaset dünyasında infial uyandırdı.
Πρέπει να
Yunanistan'ın Altın Şafak Partisi'ne karşı somut bir plana ihtiyacı var. Bunlara karşı yalnızca hukuki hükümler değil, bununla birlikte siyasi önlemleri içeren bir plan gerekli.
την ποινική αντιμετώπιση, αλλά πρωτίστως την
Geçtiğimiz haftalarda partinin parlamentodaki 18 milletvekilinden 6'sının dokunulmazlığı kaldırıldı. Gelişmeleri başından beri takip eden Euronews muhabiri dün parlamentodaki oylama sonrası izlenimlerini aktarıyor.
του συστήματος παραμένει.
Yunan siyasetinde asıl endişe bütün olanlara rağmen son kamuoyu yoklamalarında aşırı sağcı partinin halen seçmenden en çok desteği alan 3. parti çıkması.
Το Euronews Σταμάτης Γιαννίσης.